Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, yeni haftanın etkinliklerine bakacağız ve bununla birlikte e, altmış yedinci seviyemizi tamamlamak için e, dokuz bin yüz yirmi beş puan e, X P kazanacağız. E, seviyeyi birlikte atlamış olacağız. Hemen böyle e, ürettiğimiz şeyleri toplayalım. Hazır olan e, ürünlerimizi tamamlayıp teknemizi gönderelim. Tekne etkinliği başlamış, şey kamyon etkinliği başlamış. E, bir de ona bakacağız. Hemen şunları tamamlayıp, e, öncelikle teknemizi gönderip buradan iki yüz on sekiz X P kazanalım. Bir tane de yeşil hediye çeki verdi. Şimdi ürettiğimiz ürünleri toplayalım. Bunlarla bakalım, e, herhangi bir kamyonumuz tamamlanacak mı? E, burada bu görev bitmesine bir gün kalmış. Henüz bitmemiş. Ben bunu bitti zannettim ama bitmemiş. Hemen şuradan bir tane o zaman görev alalım. Yapabiliyorsak hala. Ee, bu ürünlerimizi toplayalım. Bir tane flamingo aldım. Çok tatlı pembe bir flamingo. Hemen bunların yer fıstıklarını toplayalım. Şuraya bir tane de bir kuş aldım. Evet, şu. <laughs> Çok tatlı. Hemen bunları uyandıralım. Buradan X P'lerimizi kazanalım. Ee, süt toplayalım ama ağılımız dolu gözüküyor. Hemen o zaman şöyle yapalım. Evet, bir tane kamyonumuz tamamlanmış. Bunu gönderebiliriz. Bakacağız şimdi tamamlananları. Farm Pass'ta e, bugünkü görevlerimiz elli ananas ekmekmiş. E, bir de on çiftlik hayvanını beslemek. Bir tane de sezon hedefi olarak bundan, e, bir tane görevim kalmış. Bir kere daha gizli, gizemli sandık açtığımda kasabalardan, e, tamamlanmış olacak. Tavus kuşumuzu da uyandıralım. E, ağıl ve ambarımızı bakalım. Yükseltebiliyorsak onları yükseltelim. Evet, şu an ambarımızı yükseltebiliyoruz. Hemen yükseltiyorum. Artık ambarımız yedi yüz yetmiş beş oldu. Ağılımızı da sekiz yüze yükselteceğiz ama banta ihtiyacımız var. Bandı bulduğumuzda, tamamladığımızda, e, hemen yükselteceğim. Şimdi şuradaki siparişlerde eksiklerime bakacağım. Bayağı da eksiğim varmış. Hemen şuraya eki, ekin ekelim. Şöyle buğday, mısır, e, havuç da ekelim. Şuradan satışımızı düzenleyelim bir yandan da. Bunlara bakalım. Bulmaca parçası varmış Çarkıfelek'te bugün. Ee, bir de tavşan derbisi başlayacakmış.
Hemen şundan ihtiyacımız vardı. Onu alalım. İki tane bundan alalım. Bir tane de bulmaca parçası alalım. Ee, sade dondurmaya ihtiyaç vardı. Mahallemiz uzman ligi düzeyinde. Ee, mahallemiz aslında kalabalık ama herkes görev yapmadığı için e, yani yeterli olmuyor. Yeni e, Şampiyonlar Ligi seviyesine yükselmeye, yeni seviyelere yükselmeye. Onun için daha iyi bir mahalle bulmak istiyorum ya da kurmam lazım sanırım. Şöyle ürünlerimizi koyalım. Bize bundan lazım ama pirincimiz yok yeterince. Ananas ekmemiz lazım. Unuttum onu. Hemen şuraya bir ananas ekelim. Ananas da otuz dakikada oluyormuş zaten. Kısa sürede tamamlanacak yani. Şimdi gelelim hayvanlarımızı, ürünlerini toplamaya. Hemen bunlardan kazanacağımız X P'lere bakalım. Sesle alakalı bir sorun var mı acaba? Çok merak ediyorum. Videoya başlamadan önce kısa bir deneme videosu çektim aslında. E, denedim. E, bana hani gayet normal geldi. Şu an kulaklıkla seslendirme yapıyorum. Umarım e, bir sorun olmamıştır ve ses e, çok düzgün bir şekilde aktarılıyordur. Hemen şuradan meyve ağaçlarımızdan meyveleri toplayalım. Bunlardan kazanacağımız X P'ler de önemli. Limonlu ağaçlarımız ikişer tane limon veriyorlar. Zeytin ağaçlarımızdaki zeytinleri toplayalım. Bunlardan da zaten ağaçlarımızı keseceğiz artık. Kesince de X P veriyor. Onun için hiç sorun değil. Süper. Ee, baltamız, şey, testeremiz yetmedi şu an. Şuradaki tavşanlarımızı da besleyelim. Hemen şunları da besleyelim. Bunlardan da X P'ler kazanalım. Birazcık hızlandırmış olalım ilerlememizi. Çok güzel. Farm Pass hedeflerinden biri tamamlandı. <clears throat> Şurada üç tane daha keçi yemi varmış. Onları da hemen yemleyeyim. Evet, bunlar uyudular. Bakalım kaç? beş bin X P'miz kaldı sadece.
Hemen buğdaylarımızı biçelim. Yeni buğdaylar ekelim. Şurada ahududular var. Bunları da toplayalım. Bunları keselim. Evet, çok güzel. Şimdi bunların yerine yenilerini hemen almam lazım. Şöyle yan yana düzgün bir şekilde, sıcak şekilde böyle diziyorum. Yaklaşık beş altı tane falan yapıyor zaten. Aslında bu elma ağaçlarındaki elmaları da toplayabilirim ama onları kesecek şu an testerem yok. Ee, onun için şu an kesemeyeceğim. Şurada mahallemizden ya da bakalım tomumuz varsa tom çalıştıralım. Ücretsiz üç saatlik varmış. Ee, bir de yirmi beş saatlik var. Ben yirmi beş saatliği alayım. Daha sonra da zaten makine için e, biriktirmem gerekecek. E, ürün stoklamam gerekecek. Sonra da birlikte makine almak için satış yapacağız. Çünkü altmış sekizinci seviyede şöyle esansiyel yağ laboratuvarı diye yeni üretim binası gelecek. Ve muhtemelen bunun fiyatı da çok fazla olacak. Şu an doksan üç binim var ama bu yeterli değil. Herhangi bir makine almak için yeterli olmayacak. Ben de böylelikle Tom'u çalıştıracağım. E, battaniye, yüzük, elmas yüzük, e, demir yüzük, kolye gibi şeyle ürünleri stoklayacağım. Stokladıktan sonra da e, yeni bir videoda makine almak için onların satışını yapacağız. dokuz tane alalım. Çünkü her türlü zaten satabiliriz. Şöyle Tom gelene kadar buraya bir bakalım. Buradan da kazanacağımız X P'ler olacaktır. <clears throat> Bu ürettiklerimizi toplayınca da ekstra bir X P veriyor. Onlar da önemli. Bunları da alalım. Evet, X P'miz şu an, e, dört bin kaldı. Şöyle burayla ilgili bir taktik okudum Instagram'da. E, onu denemek istiyorum. Birlikte deneyebiliriz. Şöyle mesela, e, mavi yem atacağım ya buraya. Önce bir atıp bırakıyormuşum. Sonra yeniden attığımda hiç açılmamış bir balık geliyormuş. Yani bazı balıklar ilk açıldıklarında elmas veriyor ya, o şekilde açıyormuş. Deneyeceğim. Hadi. Yani o teorinin doğru mu olup olmadığını çok merak ediyorum. <clears throat> Hemen bakıyorum şimdi. Sarı levrek. Yani sarı levrek de zaten son bir tane açılmalık şey kalmış. Başka yemle deneyelim. Altın yem. Şöyle bir attım. Tutsun balık hatta. Bırakalım. Yeniden sarı yem atalım.
Çok merak ediyorum gerçekten bu teori gerçek mi? Ee, şimdi deniyoruz. Instagram'da bazen böyle yararlı bilgiler de oluyor ama göreceğiz. Bakalım bu gerçek bir e, teori mi? Doğru bir bilgi mi? Kızıl kanat. Kızıl kanatımız zaten e, hepsi açıkmış. Bir daha deneyelim mor yemle. Hatta şurada deneyelim. En son açtığım bölge burası. Hemen bir mor yem atıyorum. Balık geldi. Bırakayım. Bir daha deneyelim. Mor yemdi sanırım. Hı. Aa, kaçma. Sakın, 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 sakın. Seni yakalamam lazım. Merak ediyorum. Gökkuşağı balığı. Hemen bakıyoruz. Yani böyle bir teori yok sanırım yani. Bence doğru değil. Yani mavi yemle deneyelim. Bu sefer bırakmadan direkt tutacağım. Ee, onun için bırakmadım. Tirsi diye bir balık. Bakalım hemen. Burada da mesela bir tane açılmamış kalmış. Onu da açamadık. Onlar da zaten bazıları e, etkinliklerde <clears throat> e, daha büyük balık etkinliği geldiğinde e, bazen açılabiliyorlar. Onun için böyle bir şey yok demek ki. Ya da e, benim çoğu e, balık şeyim açık olduğu için yeşil ay balığı mesela dedi. Hemen bakıyorum onu da. Ben çoğunu tamamlamışım. Böyle eksik olan çok az var. Onun için de belki şey yapmış olabilir. Bende olmuyor olabilir. Siz yine de deneyin. Açık olmayan işte şöyle birkaç tane var. Bunlar da balık etkinliklerinde bulunabilir şeyler. Bunları tamamlamam gerekiyor. Bu mesela bu da balık etkinliğinde bulunabiliyormuş. Hem balık etkinliği olması gerek hem de şurada açık olmayan bölgelerim var. Bunları açarsam daha sonrasında o bölgelerde de yeni hayvanlar, yeni tür balıklar bulabiliyoruz. Şimdi biz asıl meselemize dönelim. Hemen tarlalarımıza bakalım. Ya bunu da böyle bir aklımdaydı. Denemek istiyordum. Birlikte denemiş olduk. Ee, böyle bir şey yokmuş yani bence. Doğru değil yani demek ki. Hemen tavşanlarımı uyandırayım. Köpeklerime de vereyim hemen yemeğini. Şurada minik kedilerim uyumuşlar. Onları da uyandırdım. Şu kahveleri toplayabilirim.
Sanırım balta. Ha, yardımlıkmış. Bunları hemen yardım açalım. Şöyle bunları yardım, e, dikelim. Bunlar bitmişler. Bunları kesiyoruz. Bakalım bu ne durumda? Bu da bitmiş. Bunu da keselim. Hemen buraya yeni kahve çalıları alalım. bir, iki, üç, dört yapalım burayı. Şuraya da bir, iki yapalım. Tamam, bence yeterli. <clears throat> Şöyle reklam verelim. Böyle bunları da satışa çıkaralım hemen. Bir yandan da paramız, e, birikmiş olsun. Tamam. E, şimdi başka kasabaya bakmamız gerekiyor. Oradan da kazanacağımız X P'ler var. Şurada bir de heh, şu vardı. Bunu da tamamlamış olduk. Bir tane daha açtık. Henüz pasta yolunu tamamlayamadım. Böyle tamamladığımızda civciv bir müsaade et. Hı. Şöyle tamamladığımızda, e, on yedi bin, e, X P veriyor. İki tane de altın yem veriyor. Şey, altın yem değil. Hediye çeki veriyor. Bunlarla yem üretebiliyoruz tabii. Onun için aklımda yem olarak kaldı. Anlık bir şaşırdım. Burada yine on yedi bin tane X P var. Bir tane bulmaca parçası var. on bin de şey var. Şöyle. Benim daha onları alabilmem için, e, buradan tamamlamam gerekiyor. <clears throat> Buradan bazı açsam mı diye düşünüyorum ama buradan açmayı şu an değil. E, iki kat farm pass ya da üç kat farm pass, e, puanı verdiği zaman açmayı düşünüyorum. Onun için şimdilik gerek yok diyorum. Hemen bunların isteklerini tamamlayalım. Teşekkürler. Hadi güle güle. Burada bayağı birikmişler. Tom çalıştırmıştık. Ee, onunla birlikte buradaki eksik olan ürünleri alabilirim. Özellikle çorbalarım eksik. <clears throat> Hemen şuna bakacağım. Bunu vereyim. Ee, gerisini göndermek istiyorum. Şu an, e, şey yapamayacağım. Uyuyor muydun? Bunlara yem verelim. Uyusunlar yeniden. Heh. Bu arada buradan bakalım. Beyz zürafada on altı parça bulmuşuz. Teşekkürler. Kahverengi yavru hipopotamda da yeni bir parça bulunmuş. Şimdi bu hayvanlarımın uyumasını bekliyorum. Heh, zürafa uyudu. Hemen bunu da uyandırdım.
Ella. Suyun üstünde mi yürüdün sen? Momo da uyandı. Güneş nerede? Güneş de burada. Bu niye uyumadı bilmiyorum. Az önce uyuyordu sanırım o. Şimdi burada yapabileceğimiz, e, verebileceğimiz bir şey yok. Bunları ürünleri yok. Onun için burayı hemen kapatıyorum. Kasabayı zaten hiç sevmiyorum. <clears throat> Bongomyalı birisi. Prens dizisinin etkisinde kalmış bir kişi görüyorum. <clears throat> Hemen şuradan yastıkları alalım. Evet. Ee, önce bunu gönderiyorum. Sonra bunu gönder. Şunu sileceğim. Bunu da sileceğim. Tamam. Şimdi hemen kamyonların gelmesini bekliyoruz. Kamyonlarla gelecek olan X P'ler bakalım ne kadar gelecek. Ve evet, geçtik. Seviyeyi atladık. Ya neden seviye atladım şeyi çıkmadı? Heh. Evet, seviye atladık. altmış sekizinci seviyeye ulaştık. Artık altmış sekizinci seviye bir çiftçiyiz. Ee, yeni ürünlerimiz yağ laboratuvarı, soğan, e, limonlu pasta, kızarmış soğan, barbeküde üretiliyor sanırım. Evet. Dondurma makinesinde fıstık ezmeli milkshake, hemen limon yağı ve sekiz tane de elmas. Evet, çok güzel. Şimdi hemen şuradan bakalım makinemize. seksen beş bin istiyor. Aslında alabiliyoruz sanırım. Evet, alabiliriz. Şu an, e, hiç beklemiyordum <laughs> alabileceğimizi. Hemen şuradaki ürünlerden bakalım. Ee, neredeydi? Burada değildi. Nerede? Ee, aa, dondurma makinesi miydi? Evet, burada. Fıstık ezmeli milkshake, e, yer fıstığı, krema, süt ve kakao kullanılarak üretiliyor. bir saat yirmi beş dakika sürüyormuş. Hemen bir tane üretime koyalım. Ee, başka? Bura yine açılmadı. Burada da yeni açılan bir şey yok. Yağ laboratuvarını açmamız gerekiyor sanırım. <clears throat> Bu bir önceki seviyemizde açılmıştı. Limonlu pasta yeni açıldı. Burada da iki tane limon kreması, bir tane krema, iki yumurta ve üç tane de buğdayla yapılıyormuş. Bizim limon kremamız eksik olduğu için şu an üretemeyeceğiz. Limon kreması da üretemiyoruz şu an. Eksiğimiz var. Barbeküde hemen ne üretebiliyormuşuz? Kızarmış soğan, tereyağı ve soğan kullanılıyor. Biz henüz daha soğan ekmediğimiz için şimdi e, şey yapamayacağım. Önce bir üç tane soğan var. Bunu ekip çoğaltmam gerekiyor. Soğanı ektiğimizde beş saatte oluyormuş. Yani gerçekten e, Hay Day ekibi hiç şaşırtmıyor yani. Bu kadar uzun süreli ürünler.
İnatla koymaya devam ediyorlar sanki. Şimdi buraya bant lazım. Hemen yedek hesabıma geçip oradan bakacağım. Bant varsa şunları toplayalım. Ee, bant maalesef burada da yok. Bakalım buraya yükseltme yapabiliyor muyuz? Ee, yapabiliyoruz ama burayı yapmayacağız şimdi. Evet, altmış sekizinci seviye olduk. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.